Herkese selamlar. Bir e, gündeme fokusta karşınızdayız. Ben e, Ramazan Faruk Güzel. E, bugünkü gündeme fokuslanacağımız mesele avukatlar ve savunma hakkı. Malumunuz e, beş Nisan e, Avukatlar Günü. E, dün kutlandı. E, gündemin telaşı arasında bunun için ayrıca bir yayına fırsatımız olmadı. Bugün bunu ele almak istedik. E, benim için de çok özel bir meslek, yıllarımı verdiğim bir e, meslek. on beş yıllık avukatlığın ardından e, hakimliğe geçmiştim. E, avukatlık ve hakimlik yargının sağlanmasında e, en önemli iki e, ayaktan birisi. E, kürsünün e, beri tarafı ve karşısı ortaklaşa adaletin tesisi için mücadele eden e, önemli e, görevler gören meslek grupları. E, şu an çok zor durumdalar. E, bu insan hakları derneklerinin, kuruluşlarının da raporlarına yansıdığı gibi hiç bu kadar zorluk yaşamamıştı. Hiç bu kadar savunma savunmasız hale düşmemişti. E, bu konu üzerinde e, ne kadar konuşulsa yeridir. İçeride çünkü yüzlerce avukat, binleri geçen e, sayıda avukat tutuklu vaziyette savunma hakkını yerine getiremiyorlar. Sırf birilerini mesleki bir gereklilikle savunmak istediği için bu gerekçeyle insanlar tutuklanıyor, gözaltına alınıyor, hapse atılıyor, e, kötü muameleye maruz kalıyor, sürekli e, gözetim, denetim altında tutuluyor. E, yakın zamanda da ortaya çıktığı gibi e, ofislerine dinleme cihazları konuluyor. E, bu konudaki mahremiyetleri ihlal ediliyor. Bunlar olurken Adalet Bakanı Bekir Bozdağ çıktı. Avukatlar Günü'nde de yine konuştu. Ee, söylediği sözlerde e, olması gereken sözler var ama icraatlar ayrı. Bu iktidarın zaten topluma kazandırdığı böyle bir özellik de var. Ee, bunu kendileri bir marka haline getirdiler. Söylerken kitaptan söylüyorlar, konuşurken, ama icraatlarında bambaşka şeyler yaşıyorlar ve yaşatıyorlar. Ne demiş Bozdağ? Avukatların adaletin vaktinde ve doğru tecellisi hususunda katkıları var demiş. Avukatın adalete katkıları olduğunu kabul etmiş Bakan Bozdağ.
beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutlamış ve demiş ki avukatlar hak ve hukuk mücadelesinin öznesidir demiş. Büyük zorluklar altında önemli bir hak ve hukuk mücadelesinin öznesi durumundalar. O yüzden her bir avukatımızı, vatandaşımızı adalete katkılarından dolayı tebrik ediyorum diyor ve onların durumunu iyileştirmesi için uğraşacaklarını söylemiş. Ve e, Bakan Bozdağ bu basın açıklamasında Erdoğan tarafından açıklanan İnsan Hakları Eylem Planı'nı hatırlatıyor ve diyor ki eylem planı çerçevesinde avukatlarla ilgili yeni adımları önümüzdeki dönemde atacağız. İçeri atmasınlar, hapse atmasınlar, o bile yeter. Yani e, hani Diyojen'in meşhur sözü var ya, Yunan filozof, gölge etme başka ihsan istemem diyor. Keşke savunmaya gölge olmasalar, yapacakları en büyük adım bu olurdu. Ve Bozdağ devam etmiş. Hem mesleğe hem yeni başlayanların desteklenmesi, e, meslek içindekilerin imkanlarını arttırması için Barolar Birliği ile ortak hareket edeceklermiş. Ve sözünü şöyle tamamlamış. Adaletin tecellisinde önemli görevler üstlenen her bir avukat meslektaşımızın Avukatlar Günü'nü gönülden tebrik ediyorum. Tebrik etmek güzel ama bu mesleği yerine getirmeye çalıştığı için içeri atılan avukatları da bir an önce görmesini ve bakanın bu avukatların bir an önce serbest bırakılması için harekete geçmesini umuyorum. Bekir Bozdağ bunda kalmamış. E, bu Avukatlar Günü'yle ilgili e, İstanbul ikinci Barosu'nun düzenlediği iftar yemeğinde de konuşmuş. E, Bozdağ demiş ki orada, avukatlar bir yandan savunmayı, diğer taraftan hak aramayı, öte yandan hakları müdafayı, öte yandan adaletin vaktinde dosdoğru tecellisinde önemli rol üstlenmeyi vazife edinmiş, adaleti ayakta tutmak, hak sahiplerinin haklarının tespit ve haklarını onlara teslim etmen hususunda son derece önemli görev ifa etmektedir diyor. Evet, bunu yapmaya çalışan avukatlar iktidarın hoşuna gitmeyen davalarda görev aldıkları için hapisteler, e, sürekli telefonları, ofisleri dinleniyor, suçlar bulunuyor, icat ediliyor ve onlar üzerinde sürekli bir Demokles'in kılıcı sallandırılıyor. E, bunları söylerken Bekir Bozdağ, yani avukatlar şöyle iyidir, şöyle kutluyoruz derken, avukatlar ise diyorlar ki avukatlar gününü kutlayamıyoruz. Çünkü kutlayabilecek insanlarda ne mecal var, ne hal var. Ee, bunu söyleyen ise Mersin Barosu beş Nisan Avukatlar Günü münasebetiyle e, Mersin'in Cumhuriyet Meydanı'nda toplanmışlar. E, Mersin Barosu ile Türkiye Barolar Birliği ve seksen bir ilin baro başkanlarının eş zamanlı yaptığı ortak basın açıklamasında şu kelimeleri kullanmışlardı. Mesleğimiz tehdit altında. Evet, avukatlık mesleği tehdit altında. Dolayısıyla da diyorlar ki beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutlayamıyoruz. Mersin Barosu Başkanı Gazi Özdemir ortak, bas, ortak basın açıklamasını e, okumuştu ve e, demişti ki yargı bağımsızlığının sağlanması, sağlanamaması hukuka güveni azaltıyor. Hani Türkiye hukuk indekslerinde, hukuka güvende hep diplere doğru gidiyor ya, dünya genelinde de artık yüz küsürler geçmiş gidiyor. Afrika'nın e, içlerindeki bazı ülkeler veya e, Kore ile, e, Kuzey Kore ile eş olarak anılıyor. O da nedir? İnsanların kendini savunamaması. Savunma hakkının kısıtlanmasından dolayı e, hukuka güven azalıyor, yargı bağımsızlığı zedeleniyor. E, diyor ki ortak basın açıklamasında avukatlar, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının sağlanamaması yargıya güven ve hukuka inancı azaltırken avukatlık mesleğinin itibarını zayıflattı. Yargı bağımsızlığını, hukukun üstünlüğünü, insan haklarını savunacağız. Avukatlık mesleğinin itibarını kimseye teslim etmeyeceğiz diyor. Bu sözlerinden dolayı da e, bu ortak açıklamayı yapan avukatları, baroları, özellikle de Mersin Barosu Başkanı Gazi Özdemir'i tebrik ediyorum. Evet, e, bakan çok mutlu avukatların durumundan, tebrik ediyor. Avukatlar ise sancılı, üzüntülü. Çünkü içeride sayıları binleri geçmiş avukatlar var savunma hakkını kullandıkları için. İlk akla gelenlerden birisidir Çağdaş Hukukçular Derneği Genel Başkanı Selçuk Kozağaçlı ve arkadaşları. Ne olmuştu? Onlar e, maden kazasında işçilerin haklarını savundukları için üç yüz kadın biliyorsunuz Soma'da e, üç yüz e, madenci e, göçük altında kalmış, kurtarılamamıştı. Onların haklarını savunayım derken e, bu avukatlar gözaltına alındı ve savunma yapmaları engellendi. Bu ihmalde bulunanlar serbest bırakıldı, kimseye bir şey olmadı. Olan onların haklarını savunmaya çalışan avukatlar oldu. İnsan Hakları İzleme Örgütü H R V bir rapor yayınlamıştı. Orada onun çarpıcı bir ifadesi vardı onların. Türkiye'de avukatlar keyfi şekilde cezalandırılıyor demişlerdi.
E, diyorlar ki e, kurumun kıdemli Türkiye uzmanı Emma Sinclair Webb, sizi koruyan avukatların tutuklanması korkunç bir şey diyor. Ve diyor ki Türkiye yasal suçlamaların istismar edilmesi konusunda oldukça farklı bir dönemden geçiyor. Tüm profesyonel gruplar bir şekilde hedef alınıyor. Ancak avukatlar da hedef alındığında durum daha da endişe verici oluyor. Çünkü herkesi tutukluyorsunuz ama avukatları da tutuklarsanız o zaman tutuklanan insanları kim savunacak? Ve e, Sinclair diyor ki çünkü avukatlar siz mahkemeye düştüğünüzde sizi korumak için varlar. Bu toplumun geneline korkutucu bir mesaj gönderiyor şeklinde konuşmuştu. Evet, rapor o eski bir rapor. Şu an bu rakam artarak devam ediyor ama bundan birkaç yıl öncesinin raporlarına göre Türkiye'de bin beş yüz kırk altı avukat yargılanmakta. Ee, Tutuklu Avukatlar İnisiyatifi'nin e, de yer aldığı bir araştırmada e, bu e, hakkında işlem yapılan avukatların iki yüz yetmiş dördü terör örgütü üyeliğinde giy-, hüküm giymiş durumda. Yani siz savunduğunuz kimsenin davasından dolayı o insanın isnat edilen suçundan dolayı siz de suçlu kabul ediliyorsunuz. E, cemaat davaları, hani e, Gülen cemaatiyle ilgili davalarla ilgili e, duruşmalara girmiş olan avukatlar aynı şekilde onlar da cemaat davalarından yargılanıyor. Solcularla ilgili e, bir dava söz konusuysa Çağdaş Avukatlar Derneği'nin e, hukukçuların başına gelenler ortada. E, aynı şekilde sizler de yargılanıyorsunuz. Veya e, Kürt hareketi ile ilgili, H D P ile ilgili davaları takip eden avukatlar ise bu sefer de e, P K K ile ilgili örgüt davalarından dolayı aynı şekilde yargılanmış oluyorlar. Hukuk tarihinde eşi benzeri çok az rastlanacak fecaat dönemler yaşıyoruz. Yani müvekkilinin hangi davasını takip ediyorsa ondan dolayı otomatik olarak suçlanılan bir dönem. Raporda bir başlıkta şu, on iki Eylül sonrasında bile bu olmadı deniliyor. Evet, yani on beş Temmuz darbe teşebbüsü deniliyor ama aslında teşebbüs gibi gösterilen bir kurgu var. Ötesinde ise buz gibi de bir darbe gerçekleşmiş, tamamlanmış bir darbe. E, demokrasiye, e, haklara yapılmış bir darbe. O hallerle e, hemen e, on beş Temmuz'dan bir dört beş gün sonra yapılan o, o hal komisyonlarıyla, o hal ilanlarıyla bu artık sistematize hale getirilmiş oldu. on iki Eylül darbesini görmüş olanlarla konuşuyorum, nasıldı diye. Çok net konuşuyorlar.
Şu an yaşananlar on iki Eylül'le bile kıs-, e, kıyaslanamayacak şekilde çok feci, çok daha ağır diyorlar. İşte Erdoğan Türkiye'si, Erdoğan rejimi Türkiye'sinde e, demokrasi ve özgürlükler vaadiyle gelip insanların o şekilde duygularını suistimal ederek, istismar ederek iktidar olmuş kimseler geldikleri son nokta ülkeyi bir İsveç, bir Norveç, bir İsviçre yapma vaadine gelirken ülkeyi getirdikleri yer Kuzey Kore. Aslında bu dönemi özetleyen tek bir kare var. Ee, bir yanda İrem Çiçek e, var, avukat. Ergenekon davalarında ıslak imzalı e, belgeleri olan e, bu eylem planları, biliyorsunuz A K P ve cemaati bitirme eylem planını e, hazırlayan albay e, Dursun Çiçek'in kızıydı. Ve e, bu kız evladı İrem Çiçek babasının avukatlığını yaptı. Kimse dokunmadı. Savunma hakkına kimse müdahale etmedi. Hatta bundan dolayı takdir gördü. Bir tarafta İrem Çiçek var. Diğer yanda ise Fatma Saadet Yılmazer var. Babasının avukatlığını yaptığı için tutuklandı. O da nedir? Babası bu Hrant Dink davalarında e, Yılmazer e, Emniyet Müdürü talimatların e, Erdoğan tarafından verildiğini söylemişti. Aynı zamanda bu Ergenekon davalarında da düzenli olarak kendisine rapor verdiğini söylediği anda kendisini susturmak, onun savunmasını e, sakata uğratmak için kızıyla tehdit etmişlerdi. Şu anki mafya düzeninde sistem bu şekliyle işliyor. İnsanları susturmak için evlatlarıyla, eşleriyle, yakınlarıyla tehdit ediyorlar. Evet, savunmanın geldiği nokta bu ee, ve taklar açıldı, savunmayı özgür bırakın diye. Ama e, bakanlar çıkıyor pişkin bir şekilde e, iyi yapıyoruz, güzel yapıyoruz diyorlar. Evet, Türkiye'deki yargının, savunmanın içinde bulunduğu manzara bu. Konuyu kapatmadan isterseniz avukatlık kanununda avukatlarla ilgili yapılan e, yeni düzenlemeler ve e, değişikliklerle ilgili de bahsedelim. Beş maddeden oluşan avukatlık kanununda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi meclise sunulmuştu. Burada işte kamuda çalışan hukuk mezunları stajlarını yaptığı dönemde eğer ücretsiz izinle stajlarını yapacak olurlarsa bu süre bir yıl sınırlı kalmasın, staj süresi içinde ücretsiz izin olarak stajlarını yapabilsinler şeklinde bir düzenleme olacak. Özel sektörde sosyal güvenlik sigortasına bağlı olarak bir kişi çalışırken eğer stajını yapmak isterse stajı sosyal güvenlik kurumuna bağlı olarak çalışıyor olması nedeniyle yanmasın diye, stajını da yapabilsin diye böyle düzenlemeler olacak.
E, yani bu şekliyle ücret almalarla ilgili bir sıkıntı olmayacağı, yani kamu ve özel sektörde çalışanlar stajlarını yaptığı dönemde bu dönem içerisinde eğer bir ücret alırlarsa daha evvel stajları yanıyordu. Şimdi ise bu söz konusu olmayacakmış. E, bu da olumlu adımlar. E, tabii ki bununla da sınırlı değil. Avukatlar K D V indirimi de e, istiyorlar. Çünkü e, oranlar yüksek. yüzde on sekiz, yani e, birçok ürün ve hizmette e, K D V oranlarında indirime gidilmişti ama avukatlık hizmetinin e, sunulmasında çok yüksek K D V'ler var. E, yani lüks bir e, işlem değil, lüks bir hizmet değil. Hani mücevherlere, elmaslara K D V indiriminin e, had safhada olduğu bir yerde insanların hava su kadar ihtiyacı olduğu savunma hakkında e, bu kadar yüksek K D V'ler alınması adalete erişimi de zorlaştırıyor. E, hatta e, bu konuda Avukat Hakları Grubu'nun sosyal medya hesabında paylaştıkları bir cümle var. Diyorlar ki avukatlık hizmetlerinden yüzde on sekiz K D V e, alınmaya devam edilmesi yurttaşlar ve kurumlar için adalet erişimini zorlaştırmakta, adalete erişimde temel bir insan hakları e, konusudur demişlerdi. Evet, yani e, geçtiğimiz gün e, idrak edilen beş Nisan Avukatlar Günü'nde yaklaşık manzara bu. Söylenecek sözler çok. E, bu konuda da bir e, yayın yapmayı e, borç bildim. on beş yıl avukatlık, ardından hakimlik yapmış yirmi küsur yıllık bir hukukçuluk dönemimizde e, savunma hakkımızı biz de kullanamıyoruz. Bu da e, eklemek istediğim bir husus. E, tutmaya çalıştığımız avukatlar içeri alınıyor. Avukatlık mesleğini yerine getiremediler. Hatta yurt dışına çıkmak zorunda kaldılar. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Yani hukukçu da olsanız, yıllarca hakimlik, avukatlık da yapsanız savunma hakkınızı kullanmanıza izin vermiyorlar. Dünyanın en azılı suçlusu teröristi de olsa insanların savunma hakkı kısıtlanamaz. Adil yargılama hakkı insanın elinden alınamaz. Bunun yapıldığı yerde hukuktan, adaletten bahsedilemez. Bahseden işte böyle bakanlar çıkarsa da onların yaptığı yüzsüzlüktür. Ee, Avrupa e, Birliği'nde e, Türkiye ile ilgili yapılan raporlarda da e, avukatların tutuklandığı, hakimlerin görevini yapamadığı, üzerlerine baskılar yapıldığı hemen hemen her yıl raporda da zaten geçiyor. Onlar hatırlatıyor, biz de burada hatırlatalım. Tekrar hukuka dönün, adil yargılama hakkını insanların elinden almayın diyoruz Avukatlar Günü münasebetiyle. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.